Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün nerflenmeden mi desem ya da farkına varılmadan mı desem, yeniyken kasmanız gereken güzel bir farm yöntemi göstereceğim sizlere. Henüz şu an oyuna yeni geldi ve lazım bir eşya APK'de kapalı olduğu için çoğu insan nereden kasılacağını da pek bilmiyor. Hele ikinci map'in metasında bu eşyadan atıyor ama ikinci map'in metasında da bug var ve 3 gündür fixlenmedi. Büyük ihtimalle 2 hafta sonraki patch'te anca fixlenecek. O zamana kadar da yapabilen insan sayısı az olacağından bu eşya çok para getirecektir diye tahmin ediyorum. Hemen farmı size göstermek istiyorum. Sonra Epark Fraktalı gibi olmasın diye biraz beklemek istedim. Hani ilk günkü fiyatıyla aynı şu an. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Kastığımız eşyanın adı Honey Flower. Bunun fiyatları çok yakında çok düşecek. Peki bunu nasıl toplayacağız? Nasıl kasacağız? Hemen gösteriyorum. Bounty Glyph almayı unutmayın. Bounty Glyph'iniz varsa Permatool onu takın. Yoksa Karma ile Gathering Merchant'tan alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey map'in sol aşağı kısmına gelmek. İlk haritanın Lowland Shore kısmına. Burada şöyle gezin. Bu bölgede çok fazla sayıda Honey Flower var. Instance değiştirdiğiniz zaman gene Honey Flower var. Hazır yeniyken bol bol toplayabilirsiniz. Çünkü çok fazla alt instance olacaktır. Alt instance bulamadığınızda da karakter değiştirip devam edebilirsiniz. Ne demek istiyorsun? Bunu demek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane LFG var. O LFG'lerden aynı şeylere girip Lowland Shore'lara girip devam edebilirsiniz. Zaten haritada ayrı şekilde gösteriyor. Bakın şurada demin gösteriyordu Honey Flower diye. Sembolü de var. Yani diğer şeylerle karıştırmayın. Karıştırmayabilir, yani karıştırmamanız için. Mesela şimdi tam 20.03 oldu. Bir tur atayım size. Saatte ne kadar kasılıyor görelim. Hatta ben şey almayacağım bile. Bounty Glyph. Hiç uğraşmayacağım bile. Warclaw'la burada şey yapın. Çünkü bu maplerde Warclaw daha hızlı. Hatta Warclaw'a zıplamayı, havadayken zıplamayı açtığınız zaman bunların tepesine falan da çıkabiliyorsunuz zaten. Hani ben şimdi buradan böyle döneceğim. Zaten şurayı görüyorum çünkü ve orada bir derbi alanı gibi bir şey var. Orada çok olacağını zannetmiyorum. Bir tane gördüm ama oraya gideceğim. Yani 0.3'ten 0.13'e kadar mesela bir toplayalım bakalım ne kadar. 10 dakikada ne kadar olacak? Onu 6 ile çarparsınız. Bounty ile Mount ile falan biraz da şeyini buluruz. Ortalama fiyat aralığını buluruz. Ha, bana sorarsanız öyle çok aman aman bir gold getirisi de yok. Yani onu da söyleyeyim. Ama genellikle şeyler üşeniyor. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar. Hani en çok para neyde var? Balıkta var diyorsun. Balık tutmak istemiyor. Ya şimdi burada da bunu toplamak istemezsen yani gel de benimkini tut yani kral. Yani sen de ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun yani. İlla bir şeyi de para kasacaksın. Meta da yapmıyorsun. Onu da yapmıyorsun. Bunu da yapmıyorsun. Ona master istiyor. Buna bilmiyorsun. Al, bu hiçbir şey istemiyor işte. Bu al eline şeyi, illa bounty şeyini karmayla da alabiliyorsun da hadi alamadığını varsayalım. Normal şeyine toplasan bile kasarsın işte yani. En azından 3 gold, 5 gold, 10 gold, 20 gold egzotik paran çıkar yani. Öyle bir farm. Zaten hani yakın zamanda da çöpe dönecek bir farm. O yüzden hızlıca kasıp paraları hızlıdan cukkalayıp şey yapmak lazım. Uzaklaşmak lazım. Hani oyuna yeni başladın, hiçbir şey yapamayacaksın. Gel burada topla biraz. En azından egzotik gear paran çıkar yani. Dilenci gibi şeylerle gezmezsin. Celestial gear'larla. Diğer arkadaşlar için de eğer gold'u sizi tatmin edecekse şimdi topladığımızda siz de toplayabilirsiniz. Yani öyle bir gold farmı. Gördüğünüz gibi 2 dakika oldu. Mesela 2 dakikada kaç tane topladım? 11 tane topladım. Yani hadi bir tanesi fee parasına gitse 1 gold topladım. 2 dakikada 1 gold topladım. Saatte 30 gold yersen. Hani eğer o kadar çok karakterin varsa buraya park edebileceksen ya da instance değiştirebileceksen şu anlık şey gidişat onu gösteriyor. Şu Lowland Pine'ları da toplayabilirsiniz mesela. Bunlar da 10 silver civarıydı diye tahmin ediyorum. Aynen bakın 15, 15, 15, 45 silver kastık mesela bundan da gördüğünüz gibi. Bu alanda bu özel map materyallerini toplayacaksınız ve dediğim gibi bounty şeyle toplamıyorum ben şu an. Herhangi bir şeyim yok. Mesela item booster'ım falan da yok üzerimde. Hani kasasına bir şey için kullanırım diye koyup yıllarca stok yapıp kullanacak bir şey de bulamayıp hala orada tutan arkadaşlar mesela burada toplarken harcayabilirler. Ekstra strike verir. Hani bounty glyph'in yanı sıra onunla da toplayabilirsiniz ekstradan. Ekstradan şey olmuş olur. Bu artık çöllü taraftan çıkmaya başladığınızda şey sayısı azalıyor. Onu söyleyeyim. Honey flower sayısı azalıyor. Mesela şurada da bir tane Lowland Pine var. Onu da toplayın. Yani yolda gördüğünüz zaman Lowland Pine'ları toplamayı unutmayın. Bu Lowland Pine'lar da güzel para ediyor çünkü.
Şöyle. Şimdi buradan geriye doğru rota çiziyoruz. Tam olarak 20.03'te başlamıştık. 3 dakikada toplamış oldum bir şeyi. Birden fazla karakter ve birden fazla instance'la da hani şey yapabilirsiniz. Şimdi birazdan instance değiştirip tekrardan da gösteririm şeyi. Mevzuyu. Önce instance değiştirin. Çünkü instance'lar kaybolabiliyor, yok olabiliyor. Karakter baki kalıyor. Şeyle halledersiniz. Instance bittikten sonra karakter geçiş kısmını yaparsınız. Şöyle havada War Club'ımızla şey yapalım. Bu taraftan gelmiştik zaten. Şimdi tekrar waypoint'ime dönüyorum. Başka bir tane Lowland Shore arıyorum. Queen Poi, Zart Zort, Join'e çakıyorum. Gördüğünüz gibi aynı yerde, aynı spotta. Burada bir tane çıkmıştı. Orada bir tane daha, o tarafta bir tane daha çıkmıştı. Şurada yani birebir aynı lokasyonlarda Honey Flower'lar çıkıyor. Bunların yerleri günlük değişiyor ama instance olarak aynı yani. Önce instance'ları değiştirip sonra şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu an 20-30 gold falan kazandırıyor gördüğünüz gibi. Yaptığımız hesaptan. Yani 19 tane bundan kastık. 6 tane bundan kastık. 6 tane bu, 1 gold 10, 10 silver'ını vergi. 19 tane bundan, 3.2'den 50 silver'ı da bunun vergi. 3.5 gold falan. 5 dakikada 3.5 gold. 50 dakikada 35 gold. 40 gold falan diye artık ne kadar hızlı gliflerinize, bounty'lerinize, bilmem nelerinize, RNG'nize bağlı olarak 20 ila 40 gold arası diyelim biz ona, geniş tutalım skalayı. Güzel bir gold getirisi var. Haberiniz olsun. Kasın. Yani açıkçası balık tutmaktan sıkıldıysanız, balık tutmak istemiyorsanız ya da balığın o kadar getirisi olmadığını düşünüyorsanız, çünkü balık birazcık RNG oluyor. Hani gene ortalamaya vurduğun zaman fast hayatsızları çünkü ortalamaya vuracak kadar çok datayla bunu topluyorlar ama hani mesela bir balık tutuyorsunuz, saatte 5 gold, 7 gold, 8 gold kasıyorsunuz. 2 tane amber, 3 tane amber anca atıyor. Sonra bir sonraki zamanda bir tutuyorsunuz mesela bir saatte 10 amber kasıyorsunuz. İkisi birbirine denk geliyor. Ama hani sevmiyorsanız RNG'sel şeyleri bunu kasabilirsiniz. Çünkü fiyatı kesinlikle düşecek yani. Zaten düşmeye başlamış. Haberiniz olsun. Honey Flower toplayıp satabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.